Işıkların önünü boşaltın.
Yemekleriniz hazırsa hepinizi ekrana bekliyoruz.
Emanet az sonra yeni bölümüyle Kanal yedi ekranlarında.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ı sizleri ekran başına davet ediyor ve oyuncularımızın setten gelen bu muhteşem bir video görüntüsünü sizlerle bölüşüyoruz. Evet arkadaşlar, Emanet hayranları için muhteşem görüntüler, muhteşem kareler gelmeye devam ediyor ve bu güzel görüntüleri, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.